Merhabalar, Emre İnanır ben. Bugün sizler için Aila Restaurant'ta imza reçetelerimizden bir tanesi olan dana kuşgömünü yapacağız. E, mutfakta birçok reçeteyi bugüne gelmiş e, eski reçeteleri modernize ettik ben ve ekibim olarak. E, bugün de onların bir tanesini sizlere sunacağız. E, bugün sizlere ne yapacağız? Güzel bir dana kuşgömü yapacağız. Yanında e, çok güzel bir firik pilavı e, ve patlıcan püresiyle en sonunda da kemik iliği sosuyla birleştirip e, bunu servis edeceğiz. İsterseniz hemen ufak ufak başlayalım. E, ben e, etimden başlayacağım. Şu an plate ızgaramın e, ısısı benim için yeterli. Bunu e, biraz izledikten sonra şöyle da- dağıtıyorum tabii ki öncelikle. E, etlerimi çok ufak derecede mühürleyeceğim. Gördüğünüz gibi burada e, biberiye, kekik ve sarımsağım var. E, kabuklu sarımsak. Daha sonradan bunları banyo yaptırarak pişireceğiz. Etin e, lezzetli olmasını istiyorsanız öncelikle oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor. E, bu oda sıcaklığına geldikten sonra marine edin ya da etmeyin. Çok önemli değil. Tabii ki marine ederseniz daha iyi. E, fakat marine etmezseniz de etin kesinlikle oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor. Ve gereken marinasyon yapılırsa eğer bu marinasyonda da e, çok fazla işte süt o bu falan değil de çok sakin e, düz lezzetler koymak gerekiyor. Mesela zeytinyağı, sarımsak, biberiye, kekik, defne yaprağı belki biraz tane karabiberle bitirmek gerekiyor. Ama onun dışında e, ekstra bir şeyi ben gerek duymuyorum. Çok da fazla gerek olmuyor. Eğer etiniz de iyiyse tabii ki. Ette pişirme derecesinden de bahsedelim biraz isterseniz. Etin e, marble'ının güzel olması gerekiyor. İyi yerden almak gerekiyor bir kere de eti de tabii. O da o da önemli bir husus. E, içerisinin etin çok fazla kanlı sevmiyoruz biz Türk Türk milleti olarak ama e, genelde insanlar eti artık yavaş yavaş medium yemeği de e, anladılar nasıl olduğunu. Etin çünkü yumuşaklık kısmı daha farklı oluyor yedikten sonra. E, well done bir et ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü hem sağlık açısından hem de lezzet açısından etin kalitesini bozuyor. Etin e, bir içerisindeki antitoksinlerinin elli beş derecede patladığı zaman gerçek dereceye ulaşıyor ve lezzeti o zaman yiyebiliyorsunuz. Bu sizin e, aslında etinizin medium demek getiriyor için elli, elli beş dereceye gelmesi. Bakın gördüğünüz gibi hemen alıyorum etimi. Şöyle.
Şöyle alayım. Biberiye hemen şey, taze baharatlarımı da attım daha önceden. Deniz tuzum ve tane karabiberimi de atıyorum. Et tabi, etimiz bizim burada çok güzel ve kaliteli olduğu için yumuşaklığı da o derece lezzetli. Gördüğünüz gibi bu e, sütü alınmış bir tereyağı. Onu da neden kullanıyoruz? Çünkü oradaki sütün e, yanmasını istemiyorum. Daha uzun süreli kullanmak istiyorum. Bu ufak ufak pişmeye devam ederken ben de bu yandan da sizler için hazırlayacağım firik pilavının hazırlığına başlayayım. Ee, bunun için zeytinyağı zaten tavam sıcaktı. Arpacık soğanı koyuyorum. İyi pişmesi lazım arpacık soğanların, yoksa içerisindeki şekeri ortaya çıkartamayız. O da doğru bir lezzet e, verdirtmez bize. Ara ara etimi yine banyo yaptırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi lezzet. Öte yandan da daha önceden hazırladığımız patlıcan püresi var. E, patlıcan püresini nasıl yapıyoruz? Aslında biz buna patlıcan yoğurdu diyoruz. Şöyle e, soğan ve sarımsağı çok kısık ateşte şekerini çıkarısıya kadar pişiriyoruz. Daha sonradan patlıcanları defne yaprağı, taze kekik e, ve deniz tuzu ve tane karabiberle yaklaşık dört beş saat çok kısık ateşte mum ışığında tabiriyle ufak ufak pişiriyoruz. Ve bu e, pişirdiğimiz ürün de bütün e, doğal şekerini ortaya çıkartıyor. Deminden beri bahsettiğim aslında bütün ürünlerin doğal glikozlarını ortaya çıkartmaya çalışıyorum ki doğal ürün, doğal lezzetleri ürünmeye çıkartıyorum. Bunlar da bugünün günümüzün teknikleriyle daha çok kolay oluyor. Çünkü e, do-, çok bilinçli, eğitimli bir yeni nesil geliyor. Ve e, biz aynı zamanda bunu ekibimle yemekleri yaparken lezzetine, görseline ve e, sunumunu düşünürken aynı zamanda ne kadar sağlıklı oluyor, ne kadar güzel oluyor, ne kadar e, hijyen kurallarının dışında gerçekten biz ne verebiliyoruz insanlara buna bakıyoruz. Örneğin bizden misafir kalkıp gittikten sonra insanlar evlerinde rahat bir uyku geçirmelerini gerekiyor. Bunun için de doğru teknikler uygulanması gerekiyor ürünlerde. Tabaktaki balans ayarını çok iyi kullanmak lazım. Ee, şimdi bütün glikozları ortaya çıkarttık. Bunun sebebi şu. E, iki glikoz bir araya gelindiği zaman disakkarit meydana geliyor. Bu da sizin midenizin aslında gece boyu rahat etmesini ortaya çıkartıyor. Doğru teknikler kullanmak lazım. Ben e, bunu biliyorum. Kimyada da gördük. Aslında yemek pişirmek de bir kimya zaten.
Gördüğünüz gibi et, etimiz içi şu an rare etine doğru ilerliyor. Ve ben de aynı zamanda müthiş bir sunumla sizleri karşılayacağız birazdan. Evet, ben e, biraz eti sakinle almak istiyorum. Ki oradan da artık arpacık soğanlarını, firik pilavını canlandırmak istiyorum ki orada artık yavaş yavaş hareketlenelim. Öte yandan kemik iliği sosumuz var. Ee, bu kemik iliği sosumuz e, yaklaşık iki buçuk üç günde hazırlandı. Sosun e, akışkan ve kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten lezzetli ve e, güzel bir kıvamı var. Patlıcan püremiz dediğimiz gibi o hazır. Sosumuz hazır. Burada bir suyumuz var. Hemen ufak ufak. Soğanlarımızı biz çok hafif haşlıyoruz daha önceden. Sebze stoğumuz da tabii bu ben muhakkak kullandığım şeylerden bir tanesi de sebze stoklarıdır. Bu stokları muhakkak kullanırım mutfakta. Gerek balık stok, gerek kuş et stok, gerekse sebze suyu. Tüm stoklarımı kullanırım. Lezzet çünkü gördüğünüz gibi şu rengi almazsa eğer olmuyor. Evet, artık etim yavaş yavaş istediğim kıvama geldi. Ve ben artık onun daha fazla pişmesini istemiyorum. Onun artık dinlenmesini istiyorum. Etimi, e, et çünkü piştikten sonra direkt servis edilmemeli. Muhakkak bir üç dört dakika, eğer varsa fırsat on on beş dakika dinlendirilmeli. Bu hem lezzet açısından hem etin sağlığı hem de sizin sağlığı açısından çok önemli bir konu. Benim için et istediğim kıvama geldi. Artık ben onu gördüğünüz gibi dinlendirmeye alacağım. Ve tamamla işim bitti. Evet, şu an diğer bir klasmana geçelim hemen. Etim orada dinlenirken dediğim gibi yaklaşık on on beş dakika eğer zamanınız varsa eti bekletmeniz gayet iyi olacaktır. Lezzet ve sizin sağlığınız açısından, çünkü midenin sindirim sistemini rahatlatmak gerekiyor bu konuda. E, hemen firik pilavı ile alakalı burada gördüğünüz gibi izlenimi veriyorum. Evet. Biraz su eklemem gerekiyor.
Firiyi neden kullanıyorum? Firiyi kullanmayı çok seviyorum çünkü e, bizim e, yöresel buğdaylarımızdan bir tanesidir. Bunun hikayesi de var. Bir bulgur, e, yanık buğday. E, bunlar çok güzel şeyler, özel ürünler. O yüzden bunları kullanmak gerekiyor. Zaten kendisinin özgün bir tadı var. Smoke tadı var. O tütsü tadı. Evet, sosum bu arada yine çekmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi sos ince ince çekiyor. Bir yandan pilavımızı yapıyoruz. Dinlenmeye devam ediyor. Evet. Tekrar bir kez daha sebze suyumu veriyorum. Artık bu işlemimden sonra son kez çektiriyoruz ve ondan sonra artık bağlamaya geçeceğiz. Bu bağlama sistemini şöyle yapabilirsiniz. Ee, ben eski kaşar kullanıyorum. Ee, krema yerine mesela yoğurt kullanabilirsiniz. Ya tabii bu bağlama için değil ama lezzet katımı açısından manda yoğurdu çok yakışıyor. Bunu muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bunlar artık herkesin, insanların mesela yani rahat rahat bulabileceği ürünler. Soğanı bol. Artık şimdi biraz baharatlandırma zamanı geldi. Evet, son artık bitiriş telleri.
Evet. Bu arada, e, yine kenarımızda daha önceden çok az haşladığımız arpacık soğanlarımız ve, e, kuşkonmazlarımız var. Bu kuşkonmazları çok güzel bir şekilde sunuma hazırlamak için biraz da son taşlarını yapıyorum. Şöyle ben yine bırakayım bunlara. <laughs> Evet, artık son dokunuşlar geliyor ufak ufak. Biz de işin son taşlarını yapıyoruz. Evet, artık tavanın altını kapatıyorum çünkü işlem var. Ee, biraz eski kaşarım ocağın altından çektim. Biraz tereyağı atacağım. Evet. Dereotum, maydanozum. Burada çok, e, ince bir şey var. Tarhundan bir püre yaptık. Ve bu tarhundan püre de bunun aslında biraz daha hem rengini değiştirecek hem de lezzet bakımından farklı bir yere çekecek bunu. Evet, şu an lezzet gerçekten müthiş, kokusu buraya kadar geldi. Hem baharatların birbiriyle olan yoğunluğu, hem tereyağının verdiği akışkanlık ve o, e, eski kaşarın verdiği lezzet, hepsi bir arada müthiş bir şölen oldu. Şimdi tabaklamaya geçeceğiz. Tabaklamada, e, dikkat etmeniz gereken, tabağınızın her zaman eğer sıcak veriyorsanız, e, gerçekten sıcak olması gerekiyor. Şimdi böyle yerleştirelim. Hı, tamam. Şimdi evet, gördüğünüz gibi patlıcan püremiz burada. Patlıcan püremizi çektik.
Evet, hemen burada etlerimizi koyuyoruz. Şöyle koyalım. Etlerimiz de buraya geldi. <laughs> Şimdi şöyle burada ayıklama yapacağız biraz. Şöyle yapalım. Çok fazla sıcak. Şöyle koyayım. Evet, kuşkonmazlarımızı da alalım. Evet. En sonunda da işte sosumuzu döküyoruz. Afiyet olsun.